Var ne yok? İyi misiniz? Sağ olun. Tamam mıyız? Evet. Evet, öncelikle hoş geldiniz. Konya iki bin yirmi bir beşinci İslami Dayanışma Oyunları vesilesiyle buradayız biliyorsunuz. Ve bu basın buluşması nedeniyle de Konya Gençlik Merkezimizdeyiz. Biliyorsunuz burayı oyunlar süresince basın koordinasyon merkezi olarak belirttik ve hamdolsun bu misyonu da Gençlik Merkezimiz en güzel şekilde ifa ediyor. Sizler de biliyorum ki memnunsunuz. Tabii bugün bir araya gelişimizin özel bir sebebi var. Hepimizin malumu, özellikle Türkiye'nin spor gelişimi, spordaki çıtasının her geçen gün, her geçen yıl yukarılara doğru evrilmesi hepimizin malumu. Ve tabii özellikle Tokyo sonrası hem Tokyo'daki olimpik, paralimpik rekorlar, hem kısa bir süre önce, bir ay kadar önce Akdeniz oyunlarındaki başarılar, yeni başarı çıtası ve şimdi de hamdolsun beşinci İslami Dayanışma Oyunları'yla birlikte geldiğimiz süreç, yeni başarılar, yeni rekorlar, bunların her biri mutluluk vesilesi ve bununla birlikte tabii Konya'mızda Türkiye olarak başarıyla, gururla gerçekleştirdiğimiz bir ev sahipliği var. Tabii gurur tablosu sonuçlardan biraz sonra bahsedeceğim ama öncelikli olarak Konya'daki bu güzide ev sahipliğinden bahsetmem lazım. Buradaki derin anlamı belirtmem lazım. Özellikle pandemi sürecini yaşadık tüm dünya olarak, tüm insanlık olarak ve burada hepimiz anladık ki insanlığın bir kişisini dahi etkileyen bir problemin aslında tüm insanlığın problemi olduğunu ve bu anlamda insanlığın kolektif düşünmesi gerektiğini, bencillikten vazgeçmesi gerektiğini anladık tüm insanlık olarak. Ve hep birlikte pandemi sürecinde bir araya gelmeyi, birlikte faaliyetler yapmayı özledik.
Ve pandemi sonrası en büyük organizasyon olan İslam ülkelerini, Müslüman dünyayı en yüksek katılımla bir araya getiren bir çalışmaya hamdolsun hep birlikte imza atıyoruz. Tabii Konya hoşgörü şehri, Konya Mevlana şehri, kucaklayıcı, birleştirici bir şehir ve hakikaten bu zor süreçte, dünyanın yaşamış olduğu bu zor süreçte, pandemi sonrası süreçte Müslüman dünyayı, ümmeti bir araya getiren bir etkinlik hamdolsun yine Türkiye'mize ve Türkiye'nin bu anlamdaki sembol şehri Konya'ya nasip oldu. Ve bu anlamda Konya'da böylesine anlamlı bir çalışmayı hep birlikte gerçekleştirdiğimiz için mutlu olduğumuzu ve hakikaten bu çalışmanın, bu anlamlı organizasyonun çıtasını çok ama çok yukarılara taşıdığımızı da şükürler olsun ki heyecanla, sevinçle ifade ediyorum. Tabii biliyorsunuz İslami Dayanışma Oyunları, İslam İşbirliği Teşkilatı çatısı altında İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye ülkelerin katıldığı bir organizasyon ve bu anlamlı birliktelikte bu yıl en yüksek katılım organizasyonu gerçekleştiriyor. Hiçbir zaman İslam İşbirliği Teşkilatı üyelerinin bu kadar yoğun katılımla bir araya geldiği bir organizasyon Konya'daki kadar olmadı. Ve Konya'da hem en yüksek ülke katılımı ve hem de en fazla sporcunun teknik heyetin katıldığı bir organizasyonu gerçekleştirdi. iki bin yirmi iki yılının en kapsamlı, en büyük spor organizasyonu aynı zamanda. Ve tabii gerek sporun ruhu, birleştiren ruhu, spor kültürüyle ve gerekse Konya'nın hoşgörü iklimiyle birleştiğinde tablo çok ama çok farklı noktalara doğru gidiyor. İnşallah iki günlük bir süreç var ve onu da yine el birliğiyle, büyük bir coşkuyla tamamlayacağız. Tabii ben katkısı olan, emek sarf eden herkese teşekkür ediyorum. En başta Konya Büyükşehir Belediyesi'ne, değerli başkanımız İbrahim Bey ve ekibine, İlçe belediyelerimize bu anlamdaki katkıları için, değerli valiliğimize, tüm yerel kurumlara, kuruluşlara bu çerçevede işbirlikleri için teşekkür ediyorum. Tabii siz değerli medyamız, ulusalıyla, yereliyle, bu güzellikleri aktaran, ileten, tanıtan arkadaşlar olarak çok özel bir yeriniz var. Sizler de gece gündüz koşturuyorsunuz. Sizlere teşekkür ediyorum. Tabii Gençlik Spor Bakanlığı ailemiz, Koordinasyon Komitemiz, değerli arkadaşlarım, her birine teşekkür ediyorum. Ve tabii kurumlar, kuruluşlar ülke genelinde, özellikle Kültür Turizm Bakanlığımıza, değerli bakanımıza, ekibine teşekkür ediyorum. İşbirliğinden hamdolsun en güzel neticeyi aldığımızın bir kez daha kanıtıdır Konya iki bin yirmi bir ve biz kurum taassubunu bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hep geride bırakarak birlikte olmanın enerjisini, birlikte olmanın sinerjisini, ruhunu, bereketini öne çıkararak inanıyorum ki yeni başarılara yelken açacağız. Tabii oyunların bu anlamdaki ruhu, bu anlamda iklimi çok güzel ama bununla birlikte sahadaki başarı. Öncelikli olarak tabii geçen hafta salı günü, salı akşamki o güzel tablo, o coşkulu iklim bizler için ayrı bir güzellikti. Her bir ülkenin değerli Konyalı hemşehrilerimizce gönülden alkışlanması sporun o birleştiren yönünü ortaya koydu. Hem onunla ilgili olarak, hem o akşam için, hem bugüne kadarki çok güzide ev sahipliği için Konya halkının bu güzel organizasyondaki yeri apayrı. Ben bu vesileyle tüm Konyalı hemşehrilerimizi de özellikle ev sahiplikleri için, gönül zenginlikleri için teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Tabii az önce dedim ki özel bir haberi paylaşacağım. Bu özel haber de şu değerli arkadaşlar. Sahada pek çok başarı var. Rekor madalyalar var. Ama bununla birlikte Türk spor tarihinin en başarılı çoklu branş organizasyon tablosu var. Yani bir yanda madalya olarak en yüksekteyiz. Diğer yanda da en geniş spor branşları henüz bitmemesine rağmen açısından çok ama çok başarılı bir tablomuz var.
Toplam iki yüz otuz sekiz madalyamız ve bununla birlikte tabii doksan üç altın, seksen bir gümüş, altmış dört bronz madalyamız var. Ve biliyorsunuz bundan önce Bakü'de düzenlenen oyunlarda yüz doksan yedi madalyamız vardı. Ve oyunların henüz bitmesine üç gün kala biz bunu hamdolsun hep birlikte aştık. Şu an iki yüz otuz sekiz ile onun çok çok önündeyiz. Tabii iki yüz otuz sekiz madalya aynı zamanda İslami Dayanışma Oyunları tarihinde de, bunu da altını çizmek lazım, bir ülkenin aldığı en çok madalya sayısı. Yani burada sadece Türkiye olarak kendi rekorumuzu geçmedik ve özellikle oyunlar tarihinin en başarılı ülkesi olmuş olduk. Ve tabii e, ben dün madalya sayılarını incelerken e, bizi takip eden ülkelere baktığımızda aslında bizden sonraki üç ülkeye baktığımızda onların toplam madalya sayısını dahi geçtiğimizi görüyoruz. Özellikle altında. Ve hamdolsun bundan sonra bu oyunlar tarihinde her bir ülke bizim rekorumuzu kırmaya çalışacak. Bu da ayrı bir gurur vesilesi. Tabii Türkiye bugünlere nasıl geldi? Bunu bahsetmemiz lazım. Bu yol haritasını anlatmam lazım. Malumunuz Türkiye'nin yirmi bir yıllık sürecinde bir başarı hikayesi var. Türkiye'nin yirmi bir yıllık sürecinde bir devrim var. Sessiz devrimler var. Ve o devrimlerden bir tanesi spor devrimi. Gençlik alanındaki, spor alanındaki açılımlar, politikalar. Ve o da tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın engin vizyonuyla, güçlü liderliğiyle ortaya konulan bir başarı ve yirmi bir yıldan beri ilmek ilmek dokunan bir başarı hikayesi var. İşte onun meyvelerini de hamdolsun her geçen gün üstüne koyarak devam ettiriyoruz. İşte tesis devrimi, değil mi? Spor devriminin en önemli etkenlerinden bir tanesi tesis devrimi. İşte Türkiye'nin her bir tarafında, doğusuyla batısıyla, her bir yanında köylere kadar, mahallelere kadar tesis devriminin izlerini görürsünüz. Salonlarıyla, statlarıyla, sem sahalarıyla, kortlarıyla, havuzlarıyla her bir standartta bir eser siyasetini, hizmet siyasetini görürsünüz. İşte Konya. İşte Konya'da bu süreçte hem yeni tesisler inşa ettik, Biliyorsunuz velodrom Türkiye tarihinin ilk olimpik velodromu. Dünyanın en iyi velodromlarından bir tanesi. İnanıyorum ki bisiklet sporunda da başarılarımız çok yakındır. Buna inanıyorum. Çünkü bu coğrafyanın evlatları, gençlerimiz hiçbir zaman kendilerine verilen emeği boşa çıkarmamıştır. Kendilerine duyulan güveni zayi etmemiştir. İnanıyorum ki velodromumuzdan nice yıldızları, nice şampiyonları çıkaracağız. Bir yanda olimpik havuzumuz, gururla izliyorum orada maçları. Gençlerimizin madalyalarını gördükçe, şampiyonluklarını gördükçe diyorum ki işte pandemide her şeye rağmen, pandeminin zorluklarına rağmen inşa ettiğimiz bu havuzumuz hamdolsun hemen açılır açılmaz evlatlarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin başarılarıyla bizleri gururlandırıyor. En büyük duygu arkadaşlar. En güzel heyecan o. Orada o işin sonucunu görmek. Hem de bu kadar kısa bir sürede. İşte atletizm pistimiz hamdolsun. Temel disiplin olarak stadıyla, efendim salonuyla, havuzuyla orada bir spor vadisini inşa ettik. Ve diğer tesislerin modernizasyonu ve tabii burada Konya'nın altyapısı, işte Karatay Spor Salonu ve Kongre Merkezi. Çok özel eserlerden bir tanesi. Konya'da bu anlamda yerel yönetimlerin başarısını, çıtasını, kalitesini ortaya koyması açısından bir gurur abidesi. İşte Selçuklu Kongre Merkezi. Bunların her biri birer gurur tablosu. Türkiye'nin yirmi bir yıllık başarı hikayesinin, Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan önderliğindeki gerçekleştirdiği devrimlerin birer eseri. Hamdolsun oyunlarda da bunu en güzel şekliyle yeni tesislerimizle olsun, diğer tesislerimizle olsun, onların modernizasyonuyla olsun, hamdolsun dolu dolu kullanıyoruz. Bundan sonra da kullanmaya devam edeceğiz. İşte bu tesisler hem Konya'nın evlatlarına, hem Türkiye'nin gençlerine, sporcularına, hem de uluslararası misafirlere ev sahipliği yapmaya devam edecek. Yaşayan tesis felsefemiz var. Gece gündüz, hafta sonu, hafta içi demeden, tatil, efendim vesaire demeden bunları kullanmaya devam edeceğiz. Çünkü biz bu tesislerin kullanıldığı takdirde bir anlam ifade ettiğini düşünüyoruz. Ve spor turizmiyle olsun, özel müsabakalarımızda, antrenmanlarımızda, eğitim çalışmalarımızda olsun inşallah bunları da dolu dolu kullanmaya devam edeceğiz. İşte Konya'nın ilçeleri, her bir ilçede devam eden yatırımımız var. Biten çalışmalarımız var. İşte önceki gün, önceki hafta Beyşehir'deydim. Beyşehir'deki havuzumuz hamdolsun ki çok kısa bir sürede tamamlanacak. Bitmek üzere artık son rötuşlar. Buna benzer her yerde devam eden, her yerde biten halkla buluşan çalışmalar var. Ve inşallah bunları bir yandan etkin bir şekilde kullanırken diğer yandan da ne yapacağız? Yeni ihtiyaçlara göre. Çünkü dinamik bir alan. Hem spor hem gençlik, ikisi de çok dinamik alanlar. Bu dinamizme uygun bir yönetim felsefesiyle, bir yönetim anlayışıyla, bir takım çalışmasıyla ne yapmak lazım? Hareket etmek lazım. Hamdolsun biz de bunu en güçlü şekilde hep birlikte bir üretim ruhuyla, bir sinerji ruhuyla ortaya çıkarıyoruz. Tabii burada bir parantez açacağım değerli arkadaşlar. Oyunlar Köyü'ndeydim dün yine. Sayın İran Bakanı Seccadi ile beraber orayı ziyaret ettik. Hem Türkiye'mizin, Team Türkiye bloğunu hem İran takımının bloğunu ziyaret ettik. Oyunlar Köyümüzün ayrı bir özelliği var. Ve bu çapta bir organizasyona ev sahipliği yapan bir yurt sistemimiz var. İşte dedim ya, yirmi bir yılda ilmek ilmek dokunan bir başarı hikayesi. İşte o başarı hikayesinin önemli yönlerinden bir tanesi yurtlarımız. Biliyorsunuz Konya en yüksek yurt kapasitemizin olduğu illerden bir tanesi ve Şems-i Tebrizi yurdumuz dört binden fazla kapasitesiyle şimdi de oyunların sporcularına ev sahipliği yapıyor. Takımlara, kafilelere. Her biri birbirinden memnun. İşte dün gezdirdiğimiz Sayın Bakan'ın memnuniyeti, hayranlığı, diğer misafirlerin hayranlıkları. Bu anlamda her biri açıkçası bizler için gurur tablosu ve Oyunlar Köyü olarak değerlendirdiğimiz Şems-i Tebrizi yurdumuzda gerektiğinde yurtlarımızın nasıl dolu dolu kullanılacağını gösteriyor. İşte Seyahatsever projesiyle Türkiye'nin dört bir yanında yurtlarımızda gençlerimizi ücretsiz bir şekilde ağırlıyoruz. İşte önümüzdeki süreçte yeni sezona yurtlarımızı hazırlıyoruz. Dolu dolu hamdolsun. Yeni kapasiteler, yeni binalar. İşte Konya'mızda biraz sonra yeni açacağımız iki bin beş yüz kişilik yurdu ziyaret edeceğim. Hamdolsun. İstanbul'umuzda, İzmir'imizde, Ankara'mızda dört bir yanda hazırlıklar devam ediyor. Neredeyse baştan sona inşa ettiğimiz her birini yes, yeni bir şekilde gençlerimiz için ortaya koyduğumuz yurt kapasitemiz. İşte burada bir gurur tablosunun vesilesi Oyunlar Köyü'nde. Ve her bir sporcu iklimiyle, konforuyla, standartlarıyla çok memnun. Onu da özellikle ifade etmem lazım. Tabii altı bin kişilik bir kafile, bununla birlikte binlerce spor sever. Belki Konya'ya ilk kez gelen sporcular, devlet adamları Konya'yı tanıdılar. Konya insanıyla tanıştılar. Bunların etkilerini daha fazla görmeye devam edeceğiz. Zaman zaman Konya'da fırsat buldukça halkımızla bir araya geliyoruz. Onların bu anlamdaki mutluluğu, onların bu anlamdaki heyecanı bizler için ayrı bir gurur tablosu. Bu kazanımları inşallah büyütmeye devam edeceğiz. Diğer yanda iki binden fazla genç gönüllü. Bu organizasyonun olmazsa olmazı, en önemli aktörleri, gençlerimiz. Onlarla gurur duyuyoruz. Ve tabii özellikle siz değerli arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür edeceğim. Çünkü burada güzel bir fotoğraf var Recep Bey. Bu güzel fotoğrafı birlikte ne kadar fazla insana aktarabilirsek, bu güzelliği ne kadar güçlü bir şekilde yansıtırsak o kadar hayırlı, o kadar güçlü bir misyonu ifa etmiş olacağız. Ben buna inanıyorum. Sporun bu güzel yönünü, bu müsbet tarafını en güçlü taraflarından biri. İşte dedim ya, binlerce insanın her bir ülkeyi ayakta alkışlaması. Bundan daha güzel bir şey var mı? Tabii açılış töreninde başka bir tablo beni ayrıca duygulandırdı. Onu, onu da söyleyeceğim. Türkiye'ye sıra geldiğinde tabii ki stadın o coşkusu. O stadın coşkusuyla beraber stadın bir ucundan diğer ucunu güzel bir şekilde kapsayan Türk kafilesi, sporcularımız. İşte Türkiye'deki sporun, Türkiye'deki spor devriminin ulaştığı nokta açısından çok ama çok güzel bir tablodur. Ona tekrar dikkatle bakmanızı tavsiye ederim. İşte boşuna demiyoruz, bizim sloganımız var ya, boşuna demiyoruz spor devrimi diye. İşte o sporcu kafilesinin gücü, çeşitliliği Türkiye'deki spor tablosunun en güzel, en somut, en yakın örneklerinden bir tanesidir. Değerli arkadaşlar, Türkiye bundan yirmi yıl önce temsilci dahi bulamadığı branşlarda, temsilcisi dahi olmayan branşlarda artık madalyalara talip bir ülke. Dolu dolu kafilelerle o branşlara katılan ve iddiasını dolu dolu ortaya koyan bir ülke. İşte o resim Bu ifadenin resmi. İşte bunları büyütmemiz lazım. Bunları yaymamız, bunları güçlendirmemiz lazım. Ve tabii biz elbette gençlerin ve sporcuların bakanlığı olarak, onların evi yuvası olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tüm imkanlarımızı gözümüzü kırpmadan, tereddüt dahi etmeden onların emrine amade kılmaya devam edeceğiz. Bundan geri dönüş yok. Çıtamızı yükseltmek bir yandan hedeflerimizi, hayallerimizi gerçekleştirirken diğer yandan yeni hayallerin ardında koşmak bizim için bir hayat felsefesi. Ne diyoruz? İki günü eşit olan ziyandadır. Bizim felsefemiz bu. İnancımızdan aldığımız. Bugüne kadarki medeniyet kültürümüzün bize öğrettiği bu. Dolayısıyla el birliği, işbirliği ve sinerji ve bununla birlikte üreten, eser ortaya koyan genç odaklı siyaset anlayışı. Bu işin temelinde bu var. Ve bununla birlikte de tabii ki durmadan, bununla birlikte yorulmadan ve hiçbir engele, hiçbir yanlışa, hiçbir kötü niyete aldırış etmeden yürüme ruhu var, adanmışlık var. Ben bir kez daha her birinize teşekkür ediyorum. Bu akşam biliyorsunuz İz Bırakan Ezgiler konserimiz var. Konya Kılıçarslan Meydanı'nda. Oraya davet ediyorum tüm hemşehrilerimizi, gençlerimizi. Ve tabii Perşembe gecesi de güzel bir kapanış seremonimizle inşallah yine sporcularımızla, misafirlerimizle bir arada olacağız. Tabii artık hem Konya'nın bir fahri hemşerisi olarak hem de bu güzel ev sahipliğinde unutulmaz hatıralara sahip olan bir arkadaşınız olarak inşallah yeni buluşmalarımız da devam edecek. Ben tekrar her birinize gönülden teşekkür ediyorum. Tabii bu gençlik merkezlerinden biliyorsunuz dört yüz on tane oldu sayısı. İşte bu spor salonu, bilim merkezi, kütüphanesi, çalışma odalarıyla gençlerin yirmi dört saat hizmetinde olduğu gibi gerektiğinde, olağanüstü şartlarda, organizasyonlarda bu milletin yedi yirmi dört emrinde. Bu vesileyle de Konya Gençlik Merkezi Müdürlüğümüze, buradaki değerli arkadaşlarımıza, gençlerimize de özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun diyorum arkadaşlar. Evet.